Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. İkizler burçları için kapattım. Ee, ikizler, yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili ikizler. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. Hanede bir göz aydını alıyorsunuz. Bir kere onu söyleyeyim ilk baştan. Sevineceksiniz. Şimdi sos, pardon, sosyal çevrenizde bazı olaylar ortaya çıkabilir. Konuşmalar, dedikodular, gizli kapaklı işlerin ortaya çıkması, e, yani işte çok iyi arkadaşım dediğiniz birinin gerçek yüzünü görmeniz. Yani sosyal çevrenizde, iş hayatınızda belki bir takım olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Yani görünmeyenin görünmesi gibi düşünün. Bir takım şüpheleriniz varsa bu şüphelerinizin doğru olduğunun farkına varabilirsiniz. Bazı İkizler burçları işle ilgili sorunlar yaşayabilir. İşten ayrılabilirsiniz, ayrılmayı düşünüyor da olabilirsiniz. Birazcık böyle bir anda böyle işten ayrılma gibi bir durumunuz olabilir. Kafanız karışık iş konularında ve bir, mutlu ve huzurlu değilsiniz. Ya istediğiniz işi yapmıyorsunuz, ya yeterli parayı almıyorsunuz, ya da burada böyle iş yerindeki kişilerle ilgili bir takım e, sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi e, hayatınızda sanki böyle e, yeni bir dönem başlıyor. Şöyle işte kılık kıyafetinizde, işte saçınızda, her her halinize, yani belki de karakter olarak da bir şeyiniz var, bir değişiminiz var. Yani e, çok sosyalseniz artık olmayacaksınız, artık hayatınızda herkes almayacaksınız, seçici olacaksınız. Hani e, bir takım kişileri ayağa, yani hayatınızda zaten bence elemişsiniz. Tekrar e, böyle hani belki fırsat verdiğiniz insanlara tekrar fırsat vermeyeceksiniz. Hayatınızda böyle net olmayan hiçbir şey istemiyorsunuz. Gerçekten bayağı bir değişeceksiniz. Ee, çok sevdiğiniz birisi artık gözünüzde o kadar değerli olmayacak. Gerçekten o kadar değişiyorsunuz ki. E, hayata bakış açınız değişiyor. Ee, yani ben kimseye güvenmemeliymişim diyorsunuz. İşte ben iyilik yaptım, nankörlük gördüm falan da diyebilirsiniz. Yani aslında çok fazla da yüzleşmeleriniz var sizlerin. Daha çok böyle sosyal çevre, yakın çevre, iş çevresi, böyle o çevrelerle ilgili bir takım konular var.
Ee, birinin hayatında böyle aksilikler, terslikler ya da kötü giden bir durum var. Bu bir erkek. Ee, yani böyle ya da aile büyüklerinden bir erkeğin sağlık sorunu olabilir. Patronunuz bir erkekse onun belki işlerle ilgili bir sorunu olabilir, sağlıkla ilgili sorunu olabilir. Yani bir erkeğin sağlıkla ilgili, işle ilgili, hayatıyla ilgili bir takım sorunlar var. Ya da çok fazla yük almış bir erkek var burada. Ezilmiş o yüklerin altında. Sorumluluğu çok fazla belki de. E, bu bir erkek. Hani belki siz yengeç, er, e, yengeç diyorum ya. İkizler erkeği olarak siz olabilirsiniz belki de. E, ya da işte sizin bir büyüğünüz olabilir, aile bireylerinden biri olabilir. Bir sorumluluk, bir yük, bir sorunun altında ezilmiş olan birisi var. E, bir takım e, şaşıracağınız haberler duyacaksınız bir kere. E, bir de böyle e, şey yaşayabilirsiniz. E, yanlış anlaşılmalar olabilir. O kavga büyüyebilir mesela, tartışma büyüyebilir ya da konu büyüyebilir. Öyle büyür ki kopabilir, ipler kopabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Birazcık böyle e, patavatsızlık yapmamaya çalışın ya da işte hemen ben cevap vermeliyim kısmını bırakın bence. E, ya da işte bir şey denildi, aslında öyle demek istemedi belki ama siz öyle anladınız o an. Bu da olabilir. Birazcık böyle sakin kalmaya çalışın. Onu söyleyebilirim. Ee, kazalara dikkat edin. Yani e, ev kazası, işte e, dışarıda araba arabayla ilgili sorun da olabilir. Sanki bir takım şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Güzel haberler var aslında. Değişik böyle e, hayatınızda değişik olaylar olacak. Belki deneyimlemediğiniz bir takım şeyleri deneyimleyeceksiniz. Hani, e, ne bileyim bazılarınız e, işte çocuğu evlenecek, işte bir e, anne, işte kayınvalide, kayınpeder olacaksınız, işte torununuz olabilir. Yani bir deneyim var hayatınızda. Yeni bir sayfaya doğru ilerliyorsunuz sevgili e, ikizler. Ama burada statü de değişebilir toplum içinde. Çevreniz de değişebilir. Aslında böyle düşünün. O iş yerinden gidip e, o ayrılmak o iş yerindeki çevreyi değiştirmektir zaten. Ya da oturduğunuz yerden taşınırsanız o çevreyi değiştirmektir. Böyle düşünün. Bunlar da olabilir. Sizin çok fazla çevreniz değişecek. Yani sizin ana konunuz çevreniz değişmek, çevredeki bazı bilinmeyenleri öğrenmek, bazı konuların ortaya çıkması gibi durumlar var.
Sevgili ikizler, biraz sıkıntılısınız. Niye? Neyi içinize atıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz? Yani ben susuyorum, seviyorum, susuyorum. Ben susuyorum, ihtiyacım olduğu için susuyorum. İşte bu iş yerindeyim ama işte paraya ihtiyacım var, susuyorum. Ya da haksızlık oluyor ama ben kırmak için söylemiyorum gibi durumlar olabilir. Bunlar e, söz konusu e, ama bir patlama olacak size. Yani böyle e, bir ama böyle dönüşü olmaz. Dikkat edin buna. Hani tartışırsınız bu ilişki biter. Tartışırsınız bu iş biter. Tartışırsınız biter yani. Kopmalar olabilir. Şimdi bazılarınız için de böyle bekar olanlar bir tanışıp yeni biriyle tanışıp böyle e, şey yapabilir. E, yeni bir hayata, yeni bir yola girebilir. Böyle daha sakin bir ilişki yaşayabilirsiniz. Yeni biriyle tanışıp böyle bir durum var. Göz aydınlığınız var. Hanede sevineceğiniz olaylar var. Hanede birinin biraz ufak bir sağlık sorunu ya da işte ufak kaza gibi bir şey olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Ee, gelecek olan bir para var. Çok büyük bir para değil ama böyle çok kısa sürede elinize geçecek olan bir para olabilir. Yani bir geliriniz olsa bile bu artı bir şey gelecek olan bir birinin size para vermesi, bir destek, borç olan bir şeyi geri almanız gibi de olabilir. Burada gelecek olan bir para var. E, haneniz dediğim gibi tertemiz, güzel, e, bir sıkıntı yaşadıysanız da sanki bunu bunu atlatıyorsunuz. Artık böyle kafaya takmıyorsunuz. Bu olabilir. E, çevreniz değişiyor sevgili ikizler. Kısaca bu. Yani bir çevre, bir e, hani uzun süredir o topluluktaydınız, oradan işte atıyorum bir kursa devam ediyorsunuz, bir yere üyesiniz, oradan çıkabilirsiniz. Böyle de olabilir aslında, böyle de bakabiliriz. Ya da hiç böyle bir şeyiniz yok, bir anda bir kursa, bir eğitime dahil oluyorsunuz. Oradaki yeni insanlarla tanışmak, yeni çevre edinmek de olabilir. Bu böyle düşünebiliriz. Ee, bayağı bir e, yeni bir çevreye girdiğinizi söyleyebilirim. Ee, yani umarım hayırlı bir çevre olur. Hani e, bu bir ihtimal tabii. E, hani e, tabii ki Allah bilir ama e, yani yeni bir çevre gözüküyor size. Bir de e, dediğim gibi siz de değişiyorsunuz. Gerçekten e, görünüşünüz, karakteriniz, hayata bakış açınız, bir takım değişiklikler var hayatınızda. Değişiklikleri zaten genelde seversiniz. İkizler e, değişir yani değişken. E, ama ya da şunu söyleyeyim, tam tersi olabilir. Çok gezen, tozan, böyle e, Böyle hareketli bir ikizlerseniz tamamen tersi de olabilirsiniz. Hiçbir yere davet edilseniz gitmezsiniz. O olmaz. Bunu canınız istemeyecek olabilir. Siz olgunlaşıyorsunuz. Eğer böyleyseniz duruluyorsunuz. Yani tam tersini düşünün. Ya da böyle çok durgun giden bir hayatınız varsa artık öyle olmayacaksınız. Herkes size şey diyebilir. Sen ne kadar değiştin? Hem bazılarınız için fiziksel görünüş falan, bazılarınız için de karakter olarak düşünün. Yani sakinken hızlanmak, hızlıyken sakinleşmek gibi olabilir. Mesela hayat ve e, hayattaki ilerleyişiniz. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.